Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala Muhammedin ve alihi tayyibine tahirin ve la'netullahi ala a'daihim ecma'in minel ana ila kıyamı yevmiddin. Esselamu alel Hüseyin ve ala Ali ibnil Hüseyin ve ala evladil Hüseyin ve ala ashabil Hüseyin. Allah taziyelerimizi, yas ve matemimizi tüm Hüseyinlilerle birlikte bizlerden ve sizlerden en güzel şekilde kabul buyursun. Huzurlarınıza Kerbela'nın gerçekleşmesi, Aşura ve katliamının gerçekleşme nedenlerinden söz ediyordum. Aşura ve Kerbela olayının gerçekleşmesinin nedenlerinden bir diğeri ise Beni Umeyye'nin Peygamberimiz dönemindeki mağlubiyet intikamıydı. İslamiyet'in zuhuruyla birlikte Kureyş müşrikleri, özellikle Ebu Sufyan, Muaviye'nin babası Yezid'in dedesi Ebu Sufyan, tüm gücüyle İslam ve Peygamberimizle muhalefet etti. Peygamberimize karşı koymaya başladı. Bu muhalefeti, bu karşı koyması hicretin 2. yılında Bedir Savaşı'nda müşriklerin mağlubiyetiyle kin ve intikama dönüştü. Bedir Savaşı'ndaki bu mağlubiyetleri, Bedir Savaşı'ndaki bu yenilgileri artık tamamen bunları bir intikam hırsına boğdu. Çünkü Bedir Savaşı'nda bu yenilgide Muaviye'nin dedesi Utbe, dayısı Velid bin Utbe ve kardeşi Hanzele Emir el-Mümininin kılıcıyla cehenneme vasıl oldular. Emir el-Müminin Muaviye'ye yazdığı mektupta, Nehcül Belaga'nın 17. mektubunda bu olayı şöyle dile getirmiştir. Ey Muaviye, aynı yerde deden, dayın ve kardeşini öldürdüğüm o kılıç şu anda yanımdadır.
Ebu Sufyan Mekke'nin fethine kadar müşriklerin liderliğini yapıyordu. Müşriklerin öncüsüydü. Mekke'nin fethinde canını kurtarmak için zahiri olarak İslamiyet'i kabul ettiğini gösterdi. La ilahe illallah dedi, canını kurtardı. Ve Peygamberimiz entumut tulaga, sizleri affettim, bağışlandınız, serbestsiniz dedi. Emir el-Muminin İmam Ali aleyhissalatü vesselam Ebu Sufyan, Maviye ve yandaşlarının Emevilerin ihlas ve samimiyetle İslamiyet'i kabul etmediklerini çok iyi biliyordu. Ve bu konuyu şöyle dillendirmiştir. Nehcül Belaga'da yine aynı mektubun devamında 17. mektupta şöyle buyuruyor. Allah Arap'ı akın akın dinine girdirdiğinde ve bu ümmet isteyerek veya istemeyerek Müslüman olduğu zaman siz de, yani ey Emeviler, ey Maviye, ey Ebu Sufyan, sizler de korkarak bu dini kabul ettiniz. Yani sizin imanınız, sizin İslamiyet'i seçmeniz korku üzerineydi. Canınızı korumak için kabul ettiniz. Tohumu yaran, insanı yaratan Allah'a andolsun ki onlar, yani Maviye ve hanedanı Müslüman olmadılar. Belki zahiren teslim oldular. Küfürlerini gizlediler. Kendilerine yardımcılar bulunca açığa vurdular bu küfürlerini. Sadr-ı İslam'ın savaşında Emir el-Mu'mininin müşriklere indirdiği ağır darbeler inkar edilemeyecek kadar açık ve nettir. Yani peygamber dönemindeki tüm savaşların fatihi, kahramanı, müşriklerden en çok öldüreni Emir el-Müminin İmam Ali aleyhissalatü vesselam'dır. Bundan dolayı Beni Ümeyye, Emevilerin Emir el-Müminine özel bir kin ve adaveti vardı. Emeviler Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem döneminde peygamberin varlığıyla düşmanlıklarını ve kinlerini ameli boyuta taşıyamadılar. Çünkü peygamber bir engeldir. Peygamberin varlığı bunların kin ve nefretlerini ameli boyuta taşımalarına bir engeldi. Ama güç ve kudrete ulaştıklarında kin ve nefretlerini açığa çıkararak ameli boyuta taşıdılar artık.
Ve intikam almaya başladılar. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem risaletinin ilk gününden son anına kadar Emir el-Müminin faziletini, Emir el-Müminin konumunu Müslümanlara bildirmiş, Müslümanlara vasiyet etmiş, Müslümanlara her bulduğu fırsatta imametini bildirmiştir. Buna rağmen Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem Beni Ümeyye'nin Emir el-Müminin ve evlatları hakkındaki kin ve nefretlerinden, kin ve adavetlerinden tedirgindi. Tebarani şöyle naklediyor. İbn Abbas şöyle diyor. Ben Peygamber ve Emir el-Müminin İmam Ali aleyhissalatü vesselam birlikte Medine'nin dışında giderken bir bahçenin yanından geçerken Emir el-Müminin dedi: Ya Resulallah, bu bahçe ne de güzel bahçedir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Ya Ali, cennette senin bahçen bundan daha güzeldir. Cennette sahip olacağın o bahçe bundan daha kat kat güzeldir. Daha sonra Resulullah başını ve sakalını işaret ederek eliyle yüksek sesle ağladı. Yanındakiler ya Resulallah niçin ağlıyorsun diye sorduklarında Resulullah şöyle buyurdu. Benden sonra bir grup kalplerindeki kin ve düşmanlıklarını aşikar ve zahir edeceklerdir. Yani peygamberden sonra Benu Ümeyye Emeviler bu kin ve nefretlerini ameli boyuta taşıyacaklardır. Resulullah bunu görüyordu, bu tedirginliği vardı. Emir el-Müminin İmam Ali Aleyhisselatü Vesselam da Kureyş'ten zahiri olarak iman getirenlerin bir kısmının fırsat bulduklarında intikam peşine koyulacaklarını çok iyi biliyordu. Kureyş müşrikleri Emir el-Mümininin varlığıyla İmam Hasan, İmam Hüseyin, Ali evlatlarına yaklaşamıyordular, dokunamıyordular. Ama pusuya yatmış azılı bir düşman gibi fırsat gözetliyordular. İbn Ebil Hadid Mu'tezili Emir el-Mümininden naklettiği duada Emir el-Müminin şöyle dua ediyordu. Allah'ım, Kureyş'e galip gelmem için senden yardım diliyorum. Yani Emevilere, Ebu Sufyan ve hanedanına galip olmam için senden yardım diliyorum. Çünkü onların nazarında peygambere karşı bin bir hile ve oyun vardır. Fakat sen onların, Emevilerin bu amellerine ulaşmalarına engel oldun. Sonra tüm güçleriyle, tüm varlıklarıyla benim aleyhime döndüler bunlar. Allah'ım ben hayatta olduğum sürece Hasan ve Hüseyin'i Kureyş'in şerrinden koru. Ben dünyadan göçtüğümde de sen onların koruyucususun ve her şeye şahitsin. Dikkat edin Emir el Müminin bu duasına. Emir el Müminin kendisinden sonra Kureyş'in intikam alacağını, Kureyş'in şerrinin ne boyutlara geleceğini haber veriyor. Emir el Müminin yine Nehcül Belaga'da 172. hutbede şöyle buyuruyor. Allah'ım Kureyş'e ve ona yardım edenlere karşı bana yardım et. Onlar akrabalık bağımı kestiler. Büyük olan makamımı küçülttüler. Bana ait olan hilafet için karşımda birleştiler. Ve bunun gibi Emir el Mümininin buyrukları tarihte mevcuttur. Muaviye'nin İslam topraklarına hakim olduktan sonraki amel ve konuşmalarından din, Kur'an, peygamber ve ehli beyt düşmanı olduğu rahatlıkla anlaşılabilmektedir. Mesudi, Muğeyre bin Şube'nin oğlu Mutref bin Muğeyre'den şöyle naklediyor. Mutref bin Muğeyre şöyle diyor. Babamla Şam'a gittik. Babam her gün Muaviye'nin yanına giderdi. Onunla oturup dertleşirdiler, arkadaştılar, konuşuyordular sabahlara kadar. Ve eve geldiğinde Muaviye'nin dirayetinden, zekasından söz ederdi. Bir gün morali bozuk, çok üzgün bir halde eve geldi. Öyle bir hüzün ki o gün akşam yemeği dahi yemedi. Babama bir şeylerin ters olduğunu söyledim, farkına vardım. Ne oldu, niye üzgünsün diye sordum. Babam şöyle dedi: bu gece en alçak ve bedbaht birisinin yanından geliyorum. Babama nedenini sordum. Ne oldu ki? Babam şöyle dedi: Muaviye ile oturmuştuk.
Rutin olarak her günkü toplantımız gibi muhabbet ediyorduk. Muaviye'ye dedim ki artık İslam topraklarına hakim oldun. Adaletle hükmedip iyilik yapman daha isabetli olur. Özellikle Beni Haşim'in akrabalarının sile-i rahmini gözet. Onların sana zarar verecek bir gücü ve kudreti kalmadı artık. Diyor Muaviye bu sözlerimi duyunca sinirlenerek şöyle dedi. Ebu Bekir hilafete geldi. Yapması gerekeni yaptı ve gitti. Ama ismi unutuldu. Ondan hiçbir haber yoktur. Ondan sonra Ömer hilafete geldi. 10-12 yıl hükümet etti. Yapması gerekeni yaptı, o da gitti. Ondan da bir haber, eser kalmadı. Daha sonra kardeşim Osman geldi hilafete. O da kendi çapında bir şeyler yaptı ve gitti. O da unutuldu. Ama Haşim'in kardeşi Muhammed'in adı her gün ezanlarda 5 kez Eşhedü enne Muhammeden Resulullah deniliyor. Bu durum devam ettiği sürece bizden ne bir haber, ne bir nam, ne bir şan kalabilir. Vallahi onu defnedeceğim. Yani o ezanlardan onu çıkaracağım. Yani o ismi silip atacağım ezanlardan. Muaviye'nin bu sözü ve buna benzer sözlerinden çok açık ve net bir şekilde anlaşılıyor ki Beni Umeyye'nin İslam ve din derdi yoktu. Bunlar dine kindar, dinin düşmanı, fırsat buldukları sürece dinle mücadele edip dinin kökünü kazımadan durmayacaklarının göstergesidir. Bundan dolayıdır ki Muaviye son nefesine kadar Ehl-i Beyt aleyhimussalatu vesselam peygamber ve hanedanından el çekmedi, mücadele etti. Emir el-Müminin İmam Ali'ye lanet okutması, Emir el-Mümininin dostlarının şehit edilmesi, İmam Hasan'ın, İmam Hüseyin'in, Hucur'un, Meysem'in ve Ali dostlarına yapılan bu işkenceler, bu zulümler bunların kin ve düşmanlığının göstergesidir. Yezid'in cinayet ve zulmü tarihe kara leke olarak düşmüştür.
Dünya var olduğu sürece bu leke silinmeyecektir. Peygamber sülalesine yaptığı bu cinayetten daha bir büyük cinayet tarihte işlenmemiştir. Yezid yer yer peygamber sülalesinden intikam aldığını dile getirmiş. Yani Hicri 61 yılında İmam Hüseyin'in şehadetinden sonraki Yezid'in sözlerine dikkat edin. Yezid'in şiirlerine bakın. İntikam aldığını açık ve net bir dille beyan ediyor. Peygamber evlatlarının kesik başları Şam'a giriş yaptığında Yezid o kesik başları gördüğünde şu şiiri okudu. O güneşler Cirun bölgesinden doğduğunda bir karga feryat etmeye başladı. Dedim ki feryat etsen de etmesen de ben alacağımı alacaklarımdan aldım. Yezid elindeki çubukla şehitlerin mübarek dudaklarına, İmam Hüseyin Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek dudağına vurarken okuduğu şiire dikkat edin. Haşim'in evlatları saltanatla oynadılar. Ne Allah tarafından bir haber geldi ve ne de vahiy indi. Bu tamamen küfüramiz bir sözdür. Hiçbir şey olmasa Yezid'in bu sözü onun kafir oluşuna yeterlidir. Keşke Bedir'de öldürülen büyüklerim görseydiler. Hazcer kabilesinin mızrak darbeleriyle nasıl inlediler? Bu vaziyette sevinçten derlerdi: Yezid ellerine sağlık. Bugün Bedir'in cezasını onlara tattırdık. Bedir günü gibi muamele ettik ve eşit oldu. Dikkat edin, Bedir'in intikamı peşindeydiler. Çünkü Emir el-Müminin Muaviye'nin dedesini, dayısını, kardeşini cehenneme göndermişti Bedir gününde. Ben Hindif evlatlarından değilim, Ahmet evlatlarından intikam almazsam. Bu denli kararlı bir şekilde yemin ediyor. Bu şiirler Şii ve Sünni alimleri tarafından küçük farklılıklarla nakledilmiştir tarih kitaplarında. Bir başka rivayette Yezid elindeki o çubuğuyla İmam Hüseyin Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek dişlerine vurarken şöyle dediği naklolunmuştur. Bugün Bedir günüdür. Bugün Bedir'in intikam günüdür.
Evet, bu şiirlerden de anlaşıldığı gibi Benu Ümeyye hanedanı asla iman etmemişlerdi. İslam'ı, Kur'an'ı asla kabul etmemişlerdi. Belki de zahirde İslam kisvesine bürünmüş müşrik dedelerinin intikamını alma peşine koyulmuşlardı. Dikkat edin, İmam Hüseyin Aleyhisselatü Vesselam Aşura günü Yezid ordusunun karşısına geçip neden beni öldürüyorsunuz? Sizlerden birisinin hakkını mı aldım? Yoksa bir sünneti mi değiştirdim diye konuşma yaptığında Yezid ordusundan bir grup İmam Hüseyin'e şöyle cevap verdiler. Bizim sizinle savaşımız baban Ali'ye olan kinimizdendir. Çünkü baban Ali Bedir ve Huneyn'de bizim dedelerimizi öldürdü. Bunlar daha cahiliyeden kurtulmamışlardı. Bunların hedefi, gayesi, amacı açık ve netti. İmam Hüseyin Aleyhisselatü Vesselam'ın şehadetinden sonra Medine valisi Emevilerden olan Said bin As minbere çıkarak halka yaptığı konuşmada şöyle dedi. Bugün Bedir gününün intikamıdır. Adeta zafer çığlıkları atıyordular. Ehli sünnet alimlerinden Abdülkerim Hatip, Ali bin Ebu Talip adlı kitabında Emir el-Müminin İmam Ali Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamber dönemindeki yiğitlik, kahramanlık, savaştaki o cesaretinden söz ettikten sonra şöyle yazmıştır. Müslümanlar arasında müşriklere karşı Ali'den daha sert birisi yoktu. Onlardan birçoğunu öldürdü. Bundan dolayıdır ki onlar Ali'ye kin ve nefret güttüler. Kureyş bu kiniyle, bu nefretiyle peygamberimizden sonra peygamber sülalesinden yaşlı, genç, çocuk demeden hepsini kılıçtan geçirip kadınları esaret zincirine çekti. Onlar bu amelleriyle Bedir ve Uhud'da öldürülen dedelerinin intikamını aldılar. Dolayısıyla tarihin bu seyrine baktığımızda Kerbela'nın yaşanması, Kerbela'nın Aşura'nın vuku bulması kaçınılmazdı. Allah bizleri Kerbela'yı anlayan, Kerbela'yı derk eden müminlerden karar kılsın.